Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün Kaya Mezarlığı'na geldim Fethiye'deki. İlk durağım burası. Şimdi buradan size birkaç yer göstereceğim. Nasıl gelinir onu anlatacağım. Yine birazcık yürüyorsunuz ama çok değil. Aslında güzel bir yer. Arkadaşlar şöyle geldiğinizde bir tane kaya mezarlığı gözüküyor. Şimdi buradan yukarıda bir tane daha var. Şöyle yukarıda. Bakın. Orada da bir tane yer var. Arkadaşlar şimdi giriş ücreti 10 liraymış. Dün anlatmıştım, müze kart almayı planlıyordum her yere girebilmek için. Şimdi 60 liraya müze kart aldım. Bunu Türkiye'nin her yerinde kullanabileceğim. Tabi Bodrum Kalesi var, daha önümde gideceğim Efes Antik Kenti var. Yani buralarda kullanacağım için mantıklı oldu. Arkadaşlar Fethiye manzarası bu şekilde. Şimdi buradan bakın şurada biraz var kayalarda. Ben şöyle bir yer çıkıyorum. Ve şuraya ulaşacağım. Evet arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir yere geldim. Kaya mezarlığı. Ben iyi spor yaptım ya. Vallahi. Hemen buraları da boyamışlar zaten. Evet, içeri girelim mi? Gerçi girecek bir şey yok. Sade böyle milletin yazdığı yazılar var. İşte Fethiye manzarası var. Fethiye manzarası güzel. Neyse şimdi birkaç fotoğraf çekeyim. İnişe geçeriz. Evet arkadaşlar, müze kartını aldım. Şu şekilde müze kart.
Kaya mezarlıklar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi motorun yanına geldim. Buradan devam edelim. Bakalım nereye gideceğim, ben de kararsızım. Bir dahaki yerde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kaya mezarlığından çıktım. Burası Karaköy. Bu eski Rum evleri falan var. Onları göreceğiz. Bakın şöyle gezdirerek gideyim. Yukarı bayrağın oradan da manzarasını alacağız şimdi. Eski Rum evleri. Yani görülürse iyi olur yani. Değişiklik sonuçta, gezmek amacımız. Burayı da görmedik demeyiz. Şurada bakın aşağıda. Şöyle yakınlaştırayım bakın. Şu kiliseyi gördünüz mü? Oraya da bir uğramak istiyorum. Dönüşte belki uğrarım. Şimdi buradan birkaç foto çekeyim. Buraya da eklerim. Aşağı indiğimde tekrar görüşürüz arkadaşlar. Aşağıya indim sonunda. Arkadaşlar kiliseye girecektim ama kilise restorasyon sebebiyle kapalıymış. Ondan kiliseye giremedim. Şimdi motorun yanına gidiyorum. Buradan şimdi Ölüdeniz'e doğru yola çıkacağız. Şimdi bizi orada da güzellikler bekliyor. Ölüdeniz'de görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ölüdeniz'e ulaştım. Fazla sürmedi. Bir 10 dakika falan sürdü Karaköy'den. Evet, şu an Ölüdeniz'deyiz. Şu an buradan tam net belli olmuyor. Birazdan yukarıdaki tepeye çıkınca buranın daha net bir görüntüsünü çekeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen burayı çekeyim diye gimbal kullanmadım. O yüzden kamera biraz titriyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkıyoruz hadi.
Evet arkadaşlar, bu da yukarıdan görüntüsü. Şöyle plajlar. Bu yoldan direkt zaten Kelebekler Vadisi'ne çıkılıyor. Şöyle bir manzara var arkadaşlar. Gayet güzel. Yukarıda Baba Dağı var. Bu paraşütçülerin atladığı yer. Oradan burası daha müthiş gözüküyor ama şu an oraya çıkamayacağım. Şöyle çok süper değil mi ya? Ama tabii fazla bir kalabalık yok arkadaşlar. Yine de hala virüsün etkisinde. Şimdi Kelebekler Vadisi'ne doğru çıkalım. Evet arkadaşlar, Kelebekler Vadisi'ne ulaştım şimdi. Yukarıdan manzarasını çekeceğiz. Şu kayalıklardan daha güzel çekiliyor büyük ihtimalle. Ama size şunu söyleyeyim, aşağıya iniş yasakmış arkadaşlar. Yani ona göre gelirsiniz. Ve şu an gerçekten risk alıyorum. Evet. Size şöyle göstereyim manzarayı. Evet arkadaşlar, burası Kelebekler Vadisi. Şöyle bakın, arkada araba park ettiğimiz yerler orada arkadaşlar. Şöyle manzara. İşte burası Kelebekler Vadisi. Aşağıya iniş yasakmış. O yüzden şimdi burada birkaç fotoğraf çekiniriz. Biraz kalabalık, bileklik satabilir miyim diye onu düşünüyorum ama denesem mi diye. Manzara çok güzel. Arkadaşlar biraz önceki tepeden çektiğimiz yer işte burası. Bura Faralya. Bu oradan aşağıya 1 kilometre, 1,5 kilometre inince buraya ulaşıyorsunuz. Markete sorun. Oradan marketin dibinden aşağı inince çocuk parkı gibi bir yer var. Oradan bu manzarayı, böyle gün batımını izleyebilirsiniz. Buradan da aşağısını görmüş olduk. Aşağıya iniş dediğimiz gibi yasak yok. Ancak tekneyle gelebilirsiniz. Böyle güzel bir yer arkadaşlar burası da. Faralya. Şöyle.
Biraz önce şurada yukarıdaydık. Neyse bakalım bugün nerede kalacağız. Ona göre tekrardan haber veririm arkadaşlar. Görüşmek üzere.